Her bir hamlesinde x metre yukarı tırmanan bir dağcı ipinin düzgün bağlanmamasından dolayı aynı hamlede x küp kadar aşağıya kaymaktadır. Buna göre bu dağcı beş virgül seksen metreyi en az kaç hamlede tırmanır? Çözüm gelsin. Soruda verilenler çerçevesinde önce dağcının tırmanışını ve ipin kaymasını gösterelim. Ardından da artısı ve eksisi olan bu tırmanışın toplam ilerleme fonksiyonunu yazalım. Görüleceği üzere fonksiyon x eksi x küp şeklinde belirlenecektir. Soruda bizden belirtilen noktaya ulaşmak için gerekli olan en az sayıda yapılacak tırmanma hamlesinin sayısı istendiğine göre, yazmış olduğumuz bu fonksiyonun türevini alalım. Ardından da elde edilen türev ifadesinin köklerini bulursak, doğal olarak pozitif kök dağcının maksimum ilerleyebileceği uzunluğa eşit olacaktır. Buna göre de bulmuş olduğumuz türev fonksiyonunun pozitif değerini kök üç bölü üç olarak hesaplarız. Ayrıca da soruda kök üç bölü üçün bir virgül yetmiş dört olduğu belirtilmesinden dolayı, kök üç yerine bir virgül yetmiş dört yazarsak, dağcının bir hamlede tırmanabileceği maksimum uzunluk olan sıfır virgül elli sekiz değerine ulaşırız. Buradan da dağcının tırmanacağı toplam uzunluk olan beş virgül sekizi sıfır virgül elli sekize bölersek, görüleceği üzere dağcı on hamlede istenen noktaya ulaşacaktır. Bu da bizden istenen sorunun cevabıdır.